Selam dostlar. Yeni bir drone, yeni bir heyecan. D J I Mini iki geldi, elime ulaştı. Vallahi hemen eve gittim, açtım kutuyu, dayanamadım. Şimdi sizlere kısaca bir kutuyu göstereceğim içeriğini ama öyle detaylı bir açılış yapmayacağız, hemen otuz kırk saniyede geçeceğiz. Bir önceki videoda bazı şeyleri anlatmıştım zaten. Çoğu özellikleri belki de izlediğiniz için biliyorsunuz. Bir iki yerde yanılmışız. Onları da sizlere zaten şimdi anlatırken tarifleyeceğim. Hadi gelin şimdi hep beraber Mini ikiyi yakından tanıyalım. Hemen kutumuzu açalım. İçerisinden drone'umuzu çıkartalım. Şöyle drone'umuzu en son çıkartırız. Kumanda D J I Mavic Air iki kumandası. Birazdan göstereceğim farkını. Hemen şöyle bakalım. Üçlü hub'ı görüyoruz. Bunun en güzel yanlarından bir tanesi, şöyle tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi ne kadar bataryanın kaldığını göstermekte. Bunu aynı zamanda power bank olaraktan da kullanabiliyorsunuz. Oldukça iyi olmuş. Type-C girişi var. Evet, bizim adaptörümüzü görüyoruz. Type-C bağlantı kablosunu görmekteyiz. Kumandayla ara bağlantı kablolarını görüyoruz. Bir tane micro U S B, bir tane iOS, bir de Type-C Android cihazlar için kablo bulunmakta. Toplamda üç tane geliyor. Bunun yanı sıra şurada kitapçıklar var. Bunları siz okumuyorsunuz. Ben okudum sizin yerinize. üç tane pervane geliyor. Pervane çifti. Bir çift. Burada gördüğünüz gibi stick. Yedek stick. Bir de pervaneyle takmak için tornavida görmekteyiz. Evet, bizim cihaz burada. Mavic Mini iki, yani Mini iki. E, ilk gördüğümüz şey şu pervane holder'lar. Bu oldukça güzel olmuş. Biliyorsunuz şöyle zaten e, shoulder tipi bir e, çanta olduğu için dik koyuyoruz. Dik koyarken buradaki pervaneler zaten oldukça küçük. Dolayısıyla da yıpranmalar meydana gelebiliyordu. Evet, ilk dikkatimizi çeken burada hemen gördüğünüz gibi L E D ışık, aynı zamanda tıklanabilir özellik olması ve diğer yandan da Type-C giriş bağlantı kablosunu Type-C olaraktan yapmışlar giriş yerini. Burada S D kart takılma yeri var. Bana soruyorsunuz ne kullanıyorsun diye. İşte ben burada SanDisk kullanıyorum. Şu anda ters duruyor ama SanDisk Extreme Pro, aynı zamanda Samsung Evo Plus'ta kullanıyorum. altmış dört gigabayt. Gözüküyor mu bilmiyorum. dört K özellikli bir gimbal'ımız ve ön tarafta da tasarımsal olarak Mini'den farkı burada bir L E D ışığını görmektesiniz. Bu değiştirilebilir ışık, sadece çeşitlilik olsun diye yapılmış bir şey. Herhangi bir fonksiyonu yok. Öyle renk olsun. Customizable dediğimiz kişiselleştirme amaçlı yapılmış bir durum. Pervanelerde bir fark söz konusu. Burada ne var? İşte renkler değişmiş. Aynı zamanda bakın motorlar hani açıkta Mini'de de böyleydi. Dolayısıyla burada yağmurda vesaire kullanmayın derim. Aynı zamanda elden kaldırıp indirme e, yapın. Şöyle Bir yüzeyden kaldırdığınız zaman akımın etkisiyle beraber içeri toz toprak girebiliyor. Özellikle kum vesaire ya da topraktan kaldırdıysanız bir de yükseltici satın alıyorsunuz. yüz yüz elli lira para veriyorsunuz. Onun yerine gidin S D kart alın yani. Hiç böyle şeylere girmenize gerek yok. Tasarım anlamına baktığımız zaman işte herhangi bir farklılık yok. Altta yine konumunu sağlayıcı iki tane sensör bulunmakta. Batarya kısmına baktığımız zaman zaten bataryası değişmiş biliyorsunuz. iki bin iki yüz elli miliamper ama lipo batarya bir dakika daha fazla uçuş sağlıyor. Çünkü iki yüz kırk dokuz gram gelmiyor bu. Burada gördüğünüz gibi iki yüz kırk dokuz gram yazıyor ama iki yüz kırk iki gram bir cihaz bu. Mavic Mini'den daha hafif. O yüzden bir dakika fazla uçuş sağlıyor. Aynı zamanda lipo batarya olması daha iyi olmuş. Bir öncekinde Lion bataryaydı. Çok çabuk deşarjlar olabiliyordu. Daha kararlı olduğunu düşünüyorum ben. Şurada tasarımsal olaraktan bir de havalandırma delikleri var. Mavic Mini'de bunlar biliyorsunuz sadece yapıştırmaydı, çıkartma şeklindeydi. Herhangi bir fonksiyonu yoktu. Buranın hava delikleri yapılmış. Böylelikle drone uçarken soğuması sağlanıyor. Yine aynı şekilde burada da aynı delikler mevcut. Evet, şimdi kumanda farklılıklarına bakalım. Burada gördüğünüz Mavic Air ikinin kumandası. Şurada tripod mod diye yazıyor. Zaten Mini ikinin kumandasında herhangi bir farklılık yok. Sadece yazı anlamında farklılıklar var. Burada da Cine mod şeklinde. Bir tek home point tuşunun üstüne bir pause, e, imleci daha koymuşlar. Şurada bir tek renk farklılıkları yaratmışlar. Bakın burada beyaz, burada ise yeşil renk yanıyor. Fonksiyon tuşu biliyorsunuz bu hem aynı zamanda dolly zoom yapmaya ve zoom yapmaya yarıyor. Şuna basılı tutaraktan şöyle yukarı aşağı yapıp gimbal'ı böylelikle bir zoom etkisi verebiliyoruz. Şöyle baktığımız zaman yani neredeyse kumandadan daha küçük, evet kumandadan daha küçük bir drone'dan bahsediyoruz burada. Şöyle elime de baktığımızda oldukça avuç içine sığan küçük cep drone'u, yani bu dünyanın en küçük ve en güçlü cep drone'u diyebiliriz şu an aşamada. Tekrardan merhaba dostlar. Dün çekimleri tamamlayamadım. Hava karardı. Bir de bazı testleri birkaç defa tekrar etmem gerekiyordu, daha net bilgi verebilmek adına. İşte o yüzden tekrardan ertesi gün uçmaya geldim. Pazar günü güneşli bir gün. Umarım keyifli uçuşlar ve testler yapacağız. Hadi gelin hep beraber Mini ikiyi değerlendirelim.
When I'm up through the night, I can't turn down the noise, tear all the words out of my mind. About who I'm supposed to be, I start to believe I can't get it right. Remember the days I let slip away, they were simpler times. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me, child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders. Child, Don't forget who you are. Don't lose your head or your heart. I'll bet my life on your star.
Evet dostlar, uçuşları gerçekleştirdik ve kullanıcı deneyimlerine geldik. Böyle notlar aldım, ara ara onlara bakacağım. İlk başta gördüğüm şey ses durumuydu. Ciddi anlamda az bir ses var. Yani Mavic Mini'de zaten gramajdan dolayı ve küçük pervanelerden dolayı da fazla ses çıkmıyordu ama Mini ikide oldukça az bir ses yaratıyor. Bu da yeni nesil pervaneler vesaire ondan dolayı kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Zaten diğer YouTuber'lar da seslerle ilgili bayağı iyi yorumlar yapmıştı. Oldukça az ses çıkarttığına dair. İkincisi ise sport mod olayı. Biliyorsunuz Mavic Mini'de kırk altı kilometreye kadar sport modda çıkabiliyorduk. Mini ikide ise bunun elli yedi kilometreye kadar çıktığını gördük. Ben de testlerimde yaptım. Şu anda görüyorsunuz zaten elli yedi kilometreye hakikaten ulaştık. Gidişlere gelişlere de elli yedi kilometre yapabildim sorunsuz bir şekilde. Fakat sport modda e, uçarken hızda sorun yaşamadık ama farklı şeylerde sorun yaşadık. Belki şu anda izleyenleriniz fark etmiştir. Fark etmediyse de videonun ilerleyen bölümlerinde size anlatacağım ne, ne, ne gibi bir sorun yaşandığını. Level beş rüzgar direnci Mini ikide biliyorsunuz ki en iyi yeniliklerden bir tanesi. Bu da bizlere saatte otuz sekiz kilometre hızla rüzgarlara karşı koyabilmemizi sağlıyor. Yani direnç gösterebilmemizi sağlıyor. Mavic Mini'de ise böyle bir durum yoktu biliyorsunuz. Bu konuda Air iki ve Pro iki gibi en üst seviye dronlarıyla aynı özelliğe sahip. Tabii ki bu demek değil ki rüzgarlı havalarda alın kilometrelerce yollayın. Çünkü bu işin bir de geri dönüşü var. Ters bir rüzgara gelip bunu dönememesi var. Böyle durumlar Mini'de yaşandı biliyorsunuz, Mavic Mini'de ve bayağı kırımlar, sorunlar oldu. Bundan dolayı da Sport modda elli yedi kilometre hıza çıkabilsek dahi bu hıza güvenmemek lazım. Çünkü cihaz oldukça küçük ve hafif bir cihaz. Diğer yandan cihazın stabilitesi konusunda şöyle söyleyebilirim. Bir doğru düzgün bir rüzgar vardı diyemem uçtuğum zaman ama cihazda sabitlenme ile ilgili biraz sıkıntı var. O da neydi derseniz, cihaz şöyle durduğunda, şu şekilde durduğunda E, konumunu tam olaraktan sağlayamıyor ve böyle sağa ve sola doğru çekişler meydana getiriyor. Bu tabii ki her drone'da bir, bir nebze vardır bu tarz şeyler ama ben bunu D J I Mini ikide daha fazla gördüm. Zaten şu anda size de örnekler gösteriyorum. Dikkat ederseniz sağa sola hiçbir şey yapmıyorum. Ee, sağ olduğum pozisyonda duruyorum ve kendiliğinden kaymalar meydana geliyor. Videoyu şu anda sizin için birazcık hızlandırıyorum ki daha net anlaşılabilsin diye. Çıplak gözle tabii ki çok daha net gözüküyor bunlar. Diğer yandan cihazın belli bir doğrultuda uçma durumunda da bir e, sıkıntı gördüm. Yani şöyle söyleyeyim, dört tane test yaptıysam üçünde bu oldu. Bir tanesinde sadece sorun yaşamadım. Cihaz dümdüz yolladığım zaman sadece düz gitmiyor. Düz sağa gidiyor. Geri yolladığım zaman mesela ya da sağa yolladığım zaman sağa ve geriye gidiyor. Böyle değişik değişik, benim komutum sadece tek planda bir komut olmasına rağmen kendi kendine driftler meydana getiriyor. Zaten şu anda bir örnek görüyorsunuz. Bu örnekte ben sağa doğru ilerlerken drone aynı zamanda geriye doğru da gidiyor. Ben aslında böyle bir komut ver-, vermiyorum. Tek komutum sağa yön komutu benim şu anda. Bu örnekte ise hem sola doğru dönüş yaparken hem de alçalıyorum. İki komutum var.
Sonrasında tek komuta düşüyorum. Sadece ileri komutuna, fakat drone'un sağa doğru da, e, drift yaptığını görebiliyorsunuz. Demin ki göstermiş olduğum çekimler düne aitti. Bugünkü yapmış olduğum yeni çekimlerde de aynılarını gördüm. Ortam farklı olmasına rağmen aynı sonuçları elde ettim. Çoğunlukla bütün testlerden yani yüzde yetmiş yüzde seksen oranında tek planda uçamayıp savrulmalar, driftler meydana getirdiğini gördüm. Zaten şu anda da sport modda yapmış olduğum bir örneği görüyorsunuz. Ben aslında burada sport mod kaç metre, kaç kilometre saate çıkacak diye bakarken drone'un tek bir planda uçamadığını ve e, kıvrıldığını, drift yaptığını şu anda çok net bir şekilde ortaya koyuyorum. Tabii ki bu drone'un en iyi özelliklerinden bir tanesi de üst seviye D J I dronlarında olduğu gibi OcuSync iki sıfır bağlantı teknolojisi olması. Wi-Fi'yi kullanmadığı için artık bundan sonra Mavic Mini'de yaşadığımız o sürekli bağlantı kopmaları, G P S kayıpları, drone'un gidip gelmemeleri gibi olaylar bu drone'da çok daha fazla, çok daha az yaşanacak. Ben de şu son iki gündür altı batarya uçuş yaptım ve herhangi bir şekilde G P S sorunu yaşamadım ama görüyorsunuz ben her zaman böyle kırsal alanda uçuyorum çoğunlukla daha doğrusu. Geçen sene Mavic Mini ile baktığımda da zaten böyle bu alanlarda uçtuğum için herhangi bir sorun yaşamamıştım. Ama şehir içinde kullananlar biliyorsunuz G P S sıkıntıları falan çok yaşıyorlardı. Ben ise üç kilometre falan kullanabiliyordum zaten. Şimdi buradan çıktığım zaman mesafe testine gideceğim. Bakalım orada kaç kilometre gidebileceğiz. Mavic Air iki ile yaptığım aynı yerde mesafe testini yapacağım. Bataryasına bakalım. Daha kare şekilde tasarlanmış olduğundan ötürü Mini iki bataryalarını Mini birde kullanamıyoruz. Ama Mini bir bataryasını Mini ikide kullanabiliyoruz. Bu arada batarya sağlığı ile ilgili size birkaç tane bilgi vereyim. E, D J I diyor ki yüzde kırk ila yüzde altmış arasında bataryalarınızı koruyun eğer on günden fazla süre uçmayacaksınız. Kendi kitapçığında yazıyor. Bunları okumadığınız için bilmiyorsunuz veyahut da e, bir kişi bir bilgiyi tüm dronlarda aynı olduğunu zannediyor ve Facebook gruplarında hep böyle konuşuluyor. Ama kitapçıkları okuyun muhakkak. Zaten D J I bu seneki üç kitapçığın iki tanesine Türkçe dil seçeneği getirmiş. Sadece ana kitapçıkta yok. Muhtemelen bir sonraki drone'da ona da Türkçe karakter getirecektir. Peki biz bu bataryayı nasıl deşarj edeceğiz? Videonun başında sizlere batarya hub'ın bir aynı zamanda power bank olarak kullanıldığını da söylemiştim. Bunu bir, e, elektronik cihazınızı, e, şarjını doldurabilecek şekilde kullanırsınız ve oradan da batarya seviyelerinizi yüzde kırk yüzde altmış arasına çekersiniz ki bu seviyede zaten iki birim ışık demek oluyor. Diğer yandan D J I der ki dronlarınızı sakladığınız zaman bataryayı kesinlikle drone'un üstünde tutmayın, çıkartın, hub'ın içerisinde dursun. Aynı zamanda drone bataryalarını doldururken bataryalar dolduğu zaman prizde bekletmeyin. Eğer dolum meydana geldiyse prizden çekin diyor. Bataryalarınızı uzun süre kullanmak istiyorsanız ve bu da ortalama iki yüz devirdir zaten, bu uyarılara dikkat etmek zorundasınız. Tabi drone hobisi için olmazsa olmaz özelliklerden bir tanesi de Quick Shot biliyorsunuz. Fakat bu Quick Shot modlarının Mini birdekine göre çok daha unstabil olduğunu gördüm. E, yazılımla güncellenmesi gerekir. Ne gibi sıkıntılar var, neler yaşadım, bunları iki gündür test ediyorum sizlere. Yanlış bilgi vermemek adına. Quick Shot çekimleri arasında Mini birden farklı olaraktan Boomerang eklenmiş. Boomerang özelliği hepimiz tarafından oldukça fazla seviliyor ama tabii ki kullanım konusu nasıl acaba? Bunlara bakmak lazım. Hadi gelin hep beraber bunları detaylı inceleyelim. Şimdi öncelikle drone modu stabil çalışsa da, yani drone modunda drone arka arkaya, arkaya doğru geriye doğru gidebilse de Quick Shot'a çevirdiğimiz zaman biz bu görüntüleri, bunlarla ilgili sorunlar oluyor. İki tane tespitim oldu. Bunlardan birincisi şu anda ekranda gördüğünüz gibi Quick Shot özelliğini almadı. Yani normal görüntünün arkasına müziği ekledi, bir sahne oluşturdu. Fakat benim yürüyüşüme dikkat ederseniz normal. Normal hızla yürüyorum. Hızlandırılmamış bir şekilde ve renk tonları bozuldu. Beyazlar patlamış bir halde, koyu renk, koyu yerler ise yoğun kontrastlı bir halde. İkinci örnekte ise Quick Shot sahne moduna aldı ve adımlarım hızlanıyor gördüğünüz gibi. Her şey normal ama bu sefer de renk tonları çok kötü. Resmen gri beyaz tonlarda bir kurgu yapmış. Roket modunda ise her şey stabil çalıştı ama renk tonları yine çok koyu. Yine bumerang moduna denediğimde renklerin natural tonlardan farklı olduğunu görüyorum. Evet biliyorum, Quick Shot modlarında bir yazılım kullanıldı ve sahne oluşturulduğu için tabii ki natural görüntüler, o capcanlı her zamanki çektiğiniz e, doğal renklere yakın bir görüntü elde edemiyorsunuz. Çünkü araya bir yazılım ve işlem giriyor. Görüntü işleniyor. Bunda hemfikiriz ama diğer D J I dronlarında böyle bir farklılıklar hissetmemiştim. Bunları gördüm. O yüzden benim açıkçası negatif anlamda dikkatimi çekti. Spiral modun Quick Shot'ını denediğimde renklerin normale ne kadar daha yakın olduğunu ve canlı yansıdığını anlayabilirsiniz. Yani deminki bumerangla bu spiral arasında otuz kırk saniyelik bir zaman farkı var. Aynı anda ve aynı yerde test ettim ama aradaki renk farklılıklarını, ton farklılıklarını görebiliyorsunuz. Bunlar da yazılım anlamında açıklıkların olduğunu ve bize e, muhakkak bir güncellemeyle halledilmesi gerektiğini göstermekte. Diğer yandan cihazda yenilik olarak RAW çekim de mevcut. Fotoğraflarınızı Photoshop gibi programlarda düzenleme yapabiliyorsunuz. Bu artı bir özellik olmuş. Yalnız RAW çekimleri aldığınız zaman tabii ki çok daha az bir çekim yapabiliyorsunuz. Depoyu, kapasiteyi daha düşürüyor ama JPEG formatını aldığınız zaman ise nereden baksanız dört beş katı kadar fazla görsel çekebilme imkanını sizlere tanıyor. Fotoğraf çekim modlarında ise Mini bire göre fazladan iki adet mod koymuşlar. Birisi A E B, birisi, diğeri ise interval, yani belli bir zaman skalası koyuyoruz. beş saniye dersen beş saniyede bir resim çekiyor gibi düşünebilirsiniz. Tabii panorama modları da eklendi. Mini birde yoktu bu özellik. Bu droncular tarafından sık, sıklıkla kullanılıyor bu çekim modu da. üç tane farklı modu var. Sifer, yüz seksen ve wide olmak üzere. Ben sizlere aynı mekanda çekilmiş olan şimdi örneklerini gösteriyorum. Bunlardan ilki yüz seksen çektiğim bir mod. İkincisine ise baktığımız zaman panoramik modunu, yüz seksen panoramik modu görüyoruz ki oldukça güzel ve kaliteli canlı bir renk çekmiş açıkçası. Ben bunu fazlasıyla beğendim. Üçüncü ise wide dediğimiz geniş açılı çeken bir panorama modu. Bunu da beğendim ama en çok beni heyecanlandıran ve hoşuma giden ise yüz seksen derecelik panorama oldu. Kamera sensörü Mini birde olduğu gibi bir bölü iki nokta üç inçlik bir küçük yapıda iki nokta sekizlik sabit diyaframa sahip dört K'ya kadar çözünürlük sağlayan on iki megapiksellik üç akslı bir gimbal mevcut. dört K ve iki nokta yedi K'da kalite kayıpsız iki x dijital zoom yapabilirken iki nokta yedi K'da kayıplı üç x, bin seksen p'de ise kayıplı dört x zoom yapabilmekte. Zaten şu anda size örneklerini gösteriyorum. Öncelikle dört K, sonrasında iki nokta yedi K ve bin seksen p'nin zoomları arasındaki kalite farklarına bakacağız.
Son iki farklılığa geldik. Daha önce D J I dronlarında görmediğimiz yenilikler mevcut. Quick Transfer özelliği var Mini ikide. Yani alt tarafta gördüğünüz bu led ışık aynı zamanda buton özelliğinde. Çekmiş olduğunuz tüm kayıtları buraya basarak tek tık ile bir seferde telefona indirebiliyorsunuz. Bunun için telefonun hem Wi-Fi hem de Bluetooth özelliklerine açık olması zorunlu. Diğer değişiklik ise ön led ışığı sadece kozmetik amaçlı koyulmuş bir durum. Kişiselleştirilebiliyor ve birçok farklı renk tanımlanabiliyor. üç aksiyon koymuşlar bu L E D'e. Kapatabilir, çakarlı ama sabit bir renkte yanmasını sağlayabilir. Ya da gökkuşağı modunu alıp renklerin otomatik olarak sürekli değişmesini ayarlayabiliyorsunuz. Renklerin seçilebilir olması ve kişiye bırakılması da güzel bir özellik olmuş diyebilirim. Evet, biliyorum biraz video uzadı ama ben e, biliyorsunuz birazcık detaylı videolar çekiyorum. O yüzden ilk uçuş videosu da böyle oldu. İki, iki gündür kullanıyorum ve şu andaki düşüncelerim bu yönde. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Yapmış olduğum bu testlerle ilgili fikirleriniz neler? Lütfen aşağıda yorum bırakın. Yurt dışındaki izlediğim YouTuber'lara baktığım zaman hiç böyle sorunlardan bahsetmemişler. Diyorum acaba benim cihazda mı sorun var yoksa bu diğer insanlar mı objektif değil bilmiyorum ama ben gördüğüm tüm tespitleri size elimden geldiğince objektif bir şekilde açıklamaya çalıştım. Tabii ki şu anda aklınızda en büyük soru Mini birden Mini ikiye geçilir mi? Veyahut da D J I Mavic Air iki mi alsam yoksa Mini ikiyi mi alsam? Tabii ki fiyat skalasından dolayı düşünebiliyorsunuz. Mini birciler de Mini'den sıkıldı bu G P S kayıplarından, sinyallerden falan filan. Daha yüksek bir modele geçmek istiyorlar. Kafalarında Air iki mi alsam, Mini iki mi alsam gibi bir soru işareti var. Bence model yükseltmeye çalışanlar Mini ikiye şu anda geçmesinler, acele etmesinler. Mini birden Mini iki arasında böyle ciddi aman aman bir fark e, göremedim diyebilirim. E, bunları tabii ki daha uzun testler yapmak lazım. Mesafe testlerini zorlamak lazım. Zaten birazdan bu mesafe testini de gerçekleştireceğim ama siz farklı bir videoda izleyeceksiniz. Bunun yanı sıra Quick Shot modlarının acilen düzeltilmesi gerekiyor. E, Mini birde böyle sorunlar yaşamamıştık. O yüzden birazcık sabırlı olun. Bence bir geçiş yapmayın. Air ikiye para verecek olan insanlar e, şimdiden peşinden söyleyeyim Air ikiyi alabilirler yani. Çünkü klasman olaraktan da çok farklı bir drone'dan bahsediyoruz. Air iki çok daha kaliteli bir drone, çok daha iyi özelliklere sahip, çok daha stabil bir drone en azından öyle söyleyebilirim. Dolayısıyla Mini iki ile Air ikiyi direkt olaraktan karşılaştırmak yanlış ama ben de ileride zaten sizlere birkaç karşılaştırma videosu çekeceğim. Ben şimdi mesafe testi yapmaya gidiyorum. Yarın umarım mesafe testi videosunu sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.